Selamlar herkese, hoş geldiniz. Kasım ayı burç yorumları ve genel yorum videosuyla karşınızdayız ve astrolog Sevim Dönmez bizimle. Hoş geldin Sevim, nasılsın?
Merhaba. <chuckles> İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın İnci?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Biraz önce konuşmaya başlamıştık zor bir Ekim oldu diye.
Evet,
Kasım ayı bakalım biraz böyle gönlümüzü ferahlatır mı? Yine aynı zorluklarla devam edeceğiz. Çünkü tutulma da var bu ay özellikle. Ben merak ediyorum nasıl bir ay bizi bekliyor genel olarak.
evet, evet. Önce tabii sen akrep tarafını ortaya çıkartmışsın, onu söylüyordum ben. Saçları boyatmış İnci Hanımcığım. Ondan sonra renkli gözlerle tam bir akrep. <chuckles>
Değil mi? Yani biraz terazi mi yaşıyordum, şimdi artık akrep oldum.
Akrebe evet geçmişsin. Hayırlı olsun, güzeldir akrep.
Tamam, teşekkürler.
Herkes korkar ama biliyorsun benim de yükselen akrep olsun.
Evet.
Yakışıyor. Yakışıyor.
Olsun. Yani önemli olan akrebin olumlu yönlerini kullanabilmek. Onları kullanabildiysek sıkıntı yok.
Evet, evet. Öncelikle tabii Güneş Akrep'te olduğu için zaten bütün akrep burçlarının doğum gününü bir kutlayayım yani.
Evet, ben de kutluyorum bir akrep olarak bütün akreplerin doğum gününü.
Güzel bir yıl olacağını düşünüyorum ben akrepler için. Onu gene yıllık yorumlarda ayrıca konuşuruz, şey yaparız.
Hı hı.
Şimdi evet, bu ay Ekim zor, gerçekten zor bir ay oldu. Merkür gerilemesi oldu. Benim oğlum bilgisayarına su dökerek bir yıllık bilgisayarı bir daha tekrar elden geçirtmek zorunda kaldık.
Aa,
<chuckles> Gerçekten bununla ilk önce bir mücadelem oldu.
geçmiş olsun. Hı hı.
Daha bir sürü bir sürü Merküryen iş oldu. Ama benim için bariz Merkür geri gidişi ve bunun etkisi bu oldu.
Hı hı.
Yani bir bilgisayar bozuldu mu? Evet, bozuldu. Yanlış anlaşılmalar ve anlatmalar söz konusu oldu mu?
Hı hı.
Bu da oldu. Şimdi Ekim bu kadar zorken Kasım'da artık bence o biriktirdiğimiz değişimi, Ekim'de bir değişim enerjisi başladı ama aktif olmadı henüz. Onu sanki Kasım'da aktif hale getireceğiz İnci. Nasıl Kasım'da aktif hale getireceğiz? Bir tutulma var 19'unda. Bu tutulma değişik bir tutulma, bir ay tutulması ve senenin son ay tutulması ve bu tutulma Boğa burcunda oluyor. Ve biraz önce tutulmadan bahsedeceğim. Sonra burç burç zaten bu tutulmanın etkilerinden de bahsederim.
Hı hı.
Bu tutulma bizim için şöyle önemli. Özellikle Boğa burcu, yani akrebin karşıt olan burcunun 27 derecesinde oluyor. Şimdi 27 derece çok önemli. Sizin o derecelerde gezegeniniz, yükseleniniz varsa bir kere sizi etkileyecek demektir.
Ay, ben bir şey sorsam araya girdim hemen.
Tabii sor.
Ay düğümleri için de aynı şey geçerli mi? Benim kuzey ay düğümüm tam 27 derece boğada.
Tabii. Tabii geçerli.
Aa, bakalım.
Yani dolayısıyla demek ki bu tutulma senin kuzey ay düğümünü aktif hale getirecek. Ne bekliyorsun?
Getirsin artık, öğrenelim gitmeyi.
Evet, kaçıncı evinde, hangi alanında bu sana getiriyor?
O zaman onu burç yorumlarında bütün araya girerim ben.
Çok kadersel şeyler bekleyebilirsin.
Efendim? Anladım.
Burç yorumlarında sıra bana geldiğinde araya gireceğim, şimdi bölmeyeyim.
Tamam, tamam.
<chuckles>
Okey. Şimdi bu tutulma esnasında da ayrıca Güneş-Uranüs karşıtlığı da var. Yani bu da biraz etkileyen bir tutulma olacak. Şimdi demek ki olan şeyler bir akrep ve boğayı çok ilgilendiren bir tutulma. Çünkü boğada oluyor, karşı tarafta da ve Uranüs işin içerisinde. Biz tutulmaları değerlendirirken Saros Cycle dediğimiz bir sistem kullanırız bazen. Bu herkes bilmek zorunda değil. Biz bu bir ay tutulması olduğu için bunun da bir derecesi, bir ismi var. 126 derece lunar cycle'dayız bu seneki. Hemen dönüp bakarız, deriz ki bu tutulma başka ne zamanlar oldu? Benzeri olan ne zaman? Ve iki tarih veriyor bana. Bir tanesi 2003'ün Kasım ayı, bir tanesi de 1985'in Ekim ayı. Yani 126 lunar ay tutulması bu iki tarihte olmuş. Hemen dönüp bakıyorum, peki o tarihlerde önemli ne olmuş? Herkes kendi hayatına dönüp baksın. O tarihlerde yaşanan, tabii ki diğer gezegenler birbirlerinden farklı ama bir ana konu vardır ki bu etkilidir. Mesela çok üzülerek belirtiyorum ki bu tarihte HSBC'yi biliyorsunuz, Neve Shalom Kilisesi ve HSBC'ye bir bombalı saldırı olmuştu Kasım ayında.
Tam o tarihlerde mi? Ben de çok yakınındaydım zaten bu arada.
Evet, evet. Değil mi?
O yüzden bombalı saldırının kucağına düşmüş durumdaydım.
Evet.
<chuckles> Ama tabii ki bana bir şey olmadı ama hatırlattın.
Ha, çok geçmiş olsun. Evet.
Teşekkür ederim o tarihi de bana.
Tabii, evet.
Ben de en azından düşüneyim.
Bu Evet. Neler orada ana? Tabii ben dönüp kendi hayatıma baktım hemen. Aynen senin yaptığın gibi. Ha, benim için zorlu bir süreç miydi? Hayır. Şimdi herkes için zorlu bir süreç değildi ama konu dünyayı ilgilendiren bu konu büyük, herkesi ilgilendirdi. Çünkü burada dini kurumlar vardı bakın. Burada dinler vardı, finansal bir kurum vardı HSBC, finansal bir kurumdu. Bunların böyle zorlu bir şekilde etkilendikleri bir dönem. Demek ki burada da bunu ne yapabiliriz? Bekleyebiliriz gibi geliyor. Benim hayatıma dönüp baktığımda ben o sırada hayatımda kariyerimle ilgili çok güzel bir dönüm noktasına girmiştim. Farkında değildim ama bilmiyordum. Şimdi dönüp baktığımda yeni bir şirkete girmiştim ve bu şirket benim için çok kadersel anlamda çok etkili bir şirket oldu. Beni meslek sahibi yaptı. Dolayısıyla ve ben korktuğumu çok hatırlıyorum. Mecidiyeköy'deydi firma. O patlamayla bizim camlar açıldı ve gerçekle yüzleşme anı oldu benim için. Yani bir günde gidersin ve kalırsın oldu. Ve hatırlar mısınız? Çok kadersel olaylar, çok ünlü bir tiyatrocumuz bizim.
İnanın rahmetlik oldu, çok da sevdiğimiz Serez diyesim geliyor. Vefat etti takside giderken şey oldu ve ondan sonra Türkiye'de büyük bir değişim oldu aslında. Artık ciddi anlamda korkmaya başladık. Terörle çok karşılaştım.
Evet.
Şimdi bu tabii terör olmak zorunda değil ama bizi yine bir gerçekle karşı karşıya getirecek bir tutulma olduğunu söyleyebilirim.
Peki mesela deprem olabilir mi?
Türkiye için.
Hani ben direkt kendim belki yorumsu kalacak biraz ama hani toprak olunca işte Uranüs Boğa'da, işte tutulma Boğa aksında, hani genelde yani hep böyle sığ yorum diyeceğim belki ama biraz buralarda işte toprakla ilgili belki hani bir ayaklanma, belki bir deprem, onunla ilgili belirtiler söz konusu olur mu diye sormadan edemeyeceğim.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet. Açıkçası ben deprem beklentisinde değilim İnci.
Hı hı.
Sadece şunu söylemek istiyorum. Türkiye Akrep Burcu ve karşı tarafta, yani bir karşıyla karşı karşıya geleceğiz. Evet, söylediğin çok doğru. Sabit burçlarda bir gezegen toplaşması var.
Hı hı.
Kasım ayında bir, özellikle Kasım'ın 22'sine kadar. Çünkü Güneş'ti, Merkür'dü vesaire hepsi Akrep'te yol alacak 22'sine kadar. O yüzden 7 tane planet, gezegen burada. Dolayısıyla evet toprakla ilgili olabilir ama sularda da bir şey var. Fakat ben daha fazla Türkiye bir akrep olduğu için bizi çok etkileyeceğini düşünüyorum. Bu ülke olarak etkileyeceğini. Ama bunu daha fazla ben şimdi açık düşmanlar tarafıdır.
Hı.
Bakın 7. evimiz bizim ülkeler astrolojisinde açık düşmanlar. Şimdi buralarda bir şey olabilir. Yani ben daha fazla dediğim gibi depremden, doğal afetten çok birileriyle bir şeylerle zıtlaşmak.
Evet.
İçinde ekonominin de olduğu ama bir kavga, bir gürültü diyebilirim ben. Burada ölüm teması tabii ki olabilir ama ölüm temasından çok sanki bu akrebin verdiği tamamen bir değişim teması bence ön planda.
Hı hı.
Ne demek istiyorum ben de bilmiyorum. Ben genellikle gezegenleri incelerim ama yorum tarafını hep böyle doğaçlama yaparım. Benim çalışmamı biliyorsun. Yani ben yazmam.
Hı hı.
<laughs>
Aslında yani haklısın, sonuçta yani bir takım olasılıklar zinciri astrolojiye baktığında hani illa işte toprakla ilgili olay dendiğinde hani bu bir depremi, doğal afeti de kastetmez.
Evet.
Sonuçta baktığında aslında gittiğimiz bir kuraklık ve kıtlık var. Belki bununla ilgili bir şeyler, belki bir önlemler alınacak, belki tarımla ilgili bir takım atılımlar olacak eğer olumlu olursa.
Olabilir. Olabilir.
Sonuç itibariyle toprağı ilgilendiren tüm konuları bir olasılık içine dahil edebiliriz aslında baktığında. İlla şak diye deprem demek de burada gereksiz bir korkutma olur.
Evet, şimdi o konuda haklısın. Bir de ben o konuda kendi astrolog arkadaşlarımdan çok rica edeceğim, ne olursunuz. Yani gerçekten zaten yaşadığımız topraklar o kadar enerji yüklü topraklar ki ve o kadar korkularımızla, biz bir akrep ülkesiyiz.
Hı hı.
Akrep korkularıyla dünyaya geliyor. Kendi korkularının mücadelesini veriyor. Yani büyük korkuyu anlatıyor burada.
Hı hı.
Nedir insanoğlunun büyük korkusu? Yok olmaktır, ölmektir. Akrebin ana teması bu. Yani biz ülke olarak zaten doğduğumuz anda yok olacağımızı bilerek geliyoruz. Fakat bunu bizim insan olarak yok olmak değil de evrimleşmeye getirmemiz lazım. Gelişime vermemiz lazım. Yani ölmek acaba bir yok oluş mudur? Yoksa yeniden doğuşun ve evrimleşmenin bir yolu mudur? Benim için bu evrimleşmenin bir yoludur. Yok oluş değildir aslında.
Hı hı.
Yani akrep bu temayı iki türlü kullanabilir. Yok oluş olarak kullanırsa işte o kötücül dediğimiz akrep tarafı, yeteneklerini ortaya koyamayan ama bunu bir insanoğlunun evrimleşmesi, yeniden doğuma götüren bize bir şey olarak düşünürse de onu kullanmamız gerekiyor. O yüzden ben bunu deprem, deprem, valla her gün her yerde bir deprem oluyor zaten. Yani.
Doğru, çok haklısın. Ben hemen tekrar bu konuyu da şöyle kapatmak istiyorum. Şimdi sen de farkındasındır.
Tamam.
Astrologları sürekli artık kendi meslektaşlarımı mı suçlasam bilemedim. Bir deprem soruluyor. Yani bu konuda sadece astrologlar suçlu diyemem.
Evet.
Hani sürekli deprem yorumu yaptıkları için ama bizim de meslektaşlarımız.
Tabii, tabii.
Çünkü sanırım bu bir izlenme politikasına döndü artık. Mesela bakıyorsun deprem, bir astrolog işte deprem yorumlamış, hemen izlenme oranları artıyor.
Evet.
Bir de üst başlığı attın mı dehşet bir izlenme alınıyor. Ben aslında bir yandan da izleyen kesimi de anlayamıyorum.
Tabii.
Çünkü bir jeofizik uzmanı yaptığında bu kadar izlenmiyor. Bir astroloğun yaptığı deprem yorumu.
Değil mi? Tabii, tabii.
Gerçekten hani en azından ben de onlara uymuş da sormuş olayım dedim ve geçiyorum bu konuyu.
Tabii, tabii.
Çünkü aslında sadece depremden ibaret bir şey, olasılık zinciri yok burada.
Tabii, tamam.
Toprağı tüm ilgilendiren, bizim kendi vatanımızı ilgilendiren konular gündemde olabilir.
Evet. Gündemde olabilir diye düşünüyorum. Biraz da tabii boğanın verdiği finansal koşullar. Şimdi Uranüs boğada zaten 2018'den beri ve bu tutulmanın içerisinde Uranüs de var.
Hı hı.
Uranüs de etki ediyor. Ve bu tutulma esnasında Mirfak ve Algol diye iki yıldız da çok iyi yerleşmemiş. Yani onlar ikisi de zor, ikisi de bize biraz öğreten olduğu için Ama dediğim gibi kişisel anlamda baktığımda benim adıma evet çok üzüldüğüm, çok travmatik bir süreç yaşandı Türkiye'de.
Hı
Türkiye'yi çok etkileyen, dünyanın gözünde Türkiye'yi böyle trajik bir olayla ortaya çıkartan bir şey oldu. Ama benim kendi hayatımda bir değişimin, köklü bir değişimin başlangıcı olmuş, ben fark etmemişim.
Öyle mi?
Dolayısıyla yani illa herkes için kötü olacak mı?
İyi. Bakalım. Hı hı.
Hayır, ama globale bakarsak böyle olacaktır. Globale bakarsak.
Ama bazen baktığımızda akrep enerjisi de böyle çalışıyor. Yani aslında senin başına belki o zaman bir felaket gelmiş gibi hissedebiliyorsun. Fakat bir anda bir şekilde küllerinden doğmak denir ya akrebin enerjisi.
Evet. Aynen öyle.
Onun gibi aslında yaşadığın o travmadan yepyeni bir sen olarak doğuyorsun.
Aynen öyle.
Belki de bu şekilde olumluya kullanabileceğimiz bir süreç olabilir bu tutulmanın olduğu dönemler.
Kesinlikle, kesinlikle ve bu öyle olacak. Özellikle akrepler ve boğalar için yani ve 27 derecesinde gezegeni olanlar onlar için önemli.
Hı hı.
Benim güneşim 28 derecede İnci Başak'ta. Bakalım neler göreceğiz, konuşuruz sonra.
Hadi bakalım, evet, hayırlar getirsin inşallah.
<chuckles>
Demek ki değişimin ayak sesleri duyuluyor.
Evet, farkındayım, hissediyorum.
Peki o zaman şimdi ekleyeceğin bir şey yoksa burç yorumlarıyla devam edelim mi? Ne dersin?
Geçelim. Evet, evet. Burç yorumlarına geçelim.
Tamam, o zaman birazdan burç yorumlarıyla en sevdiğimiz yer çünkü sevgili Sevim özellikle o kadar ayrıntılı detaylı anlatıyor ki bayılıyorum onun yorumuna. Şimdi burç yorumlarıyla tekrar karşınızda olacağız.
Teşekkür ederim.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.